Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört renkli yıldız lif modeli çalışacağız. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tığım on numara bir nokta on milim. Sizler elinizin yatkın olduğu tığı kullanabilirsiniz. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Bir de zil butonunu aktif hale getirirseniz benden gelen bildirimleri de almış olursunuz. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin. Birlikte başlayalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Beyaz ipimi aldım. Öncelikle üç tane zincir çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle üç zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire üç defa da sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Burada arttırma yaptım. İkisini birlikte kapattım. Üzerinde iki tane fıstık oldu. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıyorum. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık topluyorum.
Burada arttırma yapıyorum yine. İkili fıstık topluyorum. Bu sırada da üzerinde üç tane fıstık oldu. Yine bir fıstık yaptım, kapattım. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Üzeri beş fıstık olana kadar örelim arkadaşlar. Üzeri beş fıstık olana kadar ördüm. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıyorum. Yine iki tane üçlü fıstık yapalım. İki tane üçlü fıstık ördüm. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim. Yine üçlü fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Beyaz ipimi aldım. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bir yeşil, iki beyaz, üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık topluyorum. Burada yine arttırma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Üzerinde altı tane fıstık oldu.
Çevirdim. Bundan sonra eksiltme yaparak devam edeceğiz. Bir fıstık yaptım, kapatmadım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Burada yeşil ipimi kesiyorum. Kalan ipleri de fıstık aralarından çekiyorum. Eksiltme yaptıktan sonra tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Burada mor ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Burayı sabitliyorum. Bununla da üçüncü fıstığı yapıyorum. İki beyaz, bir mor. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık yaptım. Burada sarı ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Bu ortaya sabitliyorum. İki mor, bir sarı, üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık yaptım. Burada yine mor ipimi alıyorum. Karşıya üçüncü fıstığı yapıyorum. İki sarı, bir mor, üçünü birlikte kapattım. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum.
Tekrar dibine bir fıstık yaptım. İpimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. iki mor, bir beyaz. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık topluyorum. Şöyle göstereyim. Burada eksiltme yaptığımız için üzerinde beş tane fıstık kaldı. Çevirdim, yine eksiltme yapıyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmadım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Sarı ipimi kestim, fıstık aralarından çektim. Tepesine bir fıstık yaptım. Mor ipimle dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bir beyaz, iki mor. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık topluyorum. Bir tane daha yapıyorum. İpimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle yine bir tane üçlü fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Üzerinde dört tane fıstık kaldı. Tekrar çevirdim. Burada mor ipimizi kesebiliriz.
Yine eksiltme yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Mor ipimi kestim, fıstık aralarından çektim. Eksiltme yaptıktan sonra üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Bu sırada da üzerinde üç tane fıstık kaldı. Yine eksiltme yaparak devam ediyoruz. Üzerinde bir fıstık kalana kadar örelim. Üzerinde bir fıstık kaldı. Çevirdim. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Bu şekilde altı tane parça örelim. Birinciyi ördük. beş tane örelim. Sonra devam edelim arkadaşlar. altı parçayı ördüm. dört tanesini de birleştirdim. Bu iki parçayı da sizinle birlikte birleştirelim. Şöyle bunu kenara alayım. Bu alt kısımdan ipimi sabitliyorum. Buraya zincir çekiyorum. beş tane. İki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar beş zincir çekiyorum.
İki fıstık arasına sabitledim. İki parçaya birlikte batarak sabitliyorum. üç altı parçayı, altı fıstığı bu şekilde birleştirdim. Şöyle göstereyim. Bir zincir çektim, çevirdim. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Buradaki sık iğneye sabitliyorum. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Buraya sık iğne ile sabitledim. Kapattım. Buraya sık iğne ile sabitledim. Buraya kadar devam edelim. Son fıstığı yaptım. Yine buraya sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Dışarıdan gelen sesler için de kusura bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde diğer parçaları da birleştirelim. Sonra devam edelim arkadaşlar. Bütün parçaları bu şekilde birleştirdim. Şimdi kenar oyasıyla devam edelim. Burada iki zincir çekiyorum. Şimdi ipinizi buraya sabitleyin. Bu parçanın bu köşe kısmına. İpimizi sabitledikten sonra buraya bir fıstık yapıyoruz. Kapatmıyorum. Karşıya yine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. dört zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sabitliyorum. iki zincir çektim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. üç defa da sardım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İki fıstığı birlikte kapattım. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine bir fıstık yapıyorum. Burada dört defa sarıyorum. Yine dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. iki zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyorum. İki fıstığı birlikte kapattım. Yine tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. dört zincir çekiyorum. Bu şekilde köşeye kadar gelelim arkadaşlar. Köşeye kadar geldim. Burada üç tane zincir çekiyorum kasmaması için. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Burada tek fıstık yapıyoruz. Tekrar tepesine bir fıstık yaptım. Yine dört zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar üç zincir çektim. Şimdi ikili fıstık toplayarak devam ediyorum. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. İki zincir çektim. Yine ikili fıstık topluyorum. Bu şekilde kenar oyamızı tamamlayalım arkadaşlar.
Tamamlayıp geliyorum. Kenar oyasını tamamladım. Şimdi bu ortasına fıstık yapalım. Sarı ipimi aldım. Puf çiçek de yapabilirsiniz. Bu şekilde biraz uzun bırakıyorum. üç zincir çekiyorum. Ortadaki zinciri biraz büyük yaptım. Daha rahat batabilmek için. Buraya sarabildiğimiz kadar bir fıstık yapıyoruz. dokuz defa sardım. Bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Biraz ipimi uzun kesiyorum bağlamak için. Bu ortaya bunu sabitleyeceğim. Bu şekilde fazla ipimi de kestim. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok kullanışlı bir model oldu. Yıldız lif modeli. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Rengiyle, modeliyle harika oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.